Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maltepe'de ikinci partla devam ediyoruz. Yeni kapımızın önündeyiz. Sizleri içeri almak istiyorum. Projemiz son sürat hızıyla devam ediyor. Koridoru yeniledik. Kapılarımız değişti. Elektrik anahtarlarımızı değiştirdik. Peteklerimizi değiştirdik. Yerlerimiz, seramiklerimiz döşendi. Aynı zamanda temizlik olacak şu an. Yani birkaç gün içinde temizlik olacak. Bu şekilde spotlarımızı aynı şekilde yeniledik. LED'lerimiz, ters havuz, tavan havuzlarımızı yaptık. Sizleri böyle almak istiyorum. Burada yatak odamızda duvarlarımız boyandı, parkelerimiz değişti. Aynı zamanda radyatörümüz değişti. Kapılarımız değişti. Balkon korkuluklarımız değişti. Duvarlarımız boyandı, tekrardan alçı sıvı atıldı. Aynı zamanda burada da seramikler değişti, süpürgelikler eklendi. Seramiklerle devam ederek temiz bir balkon haline getirdik. Buradan da salon tarafına geçmek istiyorum şu an. Salonumuzda ise aynı şekilde yerleri yeniledik, tavanları yeniledik. Aynı zamanda petekler değişti, kapılar salonda da değişti. Cam bir kapı yaptık İçeri ışık sağlamak için. Daha doğrusu koridora salondan ışık sağlamak için. Çünkü evin en çok ışık alan, gün içinde en çok ışık alan kısmımız salon. Aynı zamanda ters havuzlar ve spotlarımız değişti. Spotları ekledik. Elektrik anahtarlarımızı, prizlerimizi tekrardan yeniledik burada. Televizyon ünitesini arka tarafa aldık. Şu anda mutfak yapım aşamasında. Mutfakta ise dolaplarımız takıldı. Şu an tezgahımız kesimde. Tezgah kesimiyle beraber kapaklar ve kapak ayarları ve beyaz eşyalar gelecek. Beyaz eşyaları tamamladık. Beyaz eşyalarımız tamamlandı. Aynı şekilde burada balkonda da duvarlar boyandı. Alçı sıvı atıldı. Aynı zamanda seramikleri yerleri değişti. Çamaşır odamızda burası eskiden bir WC'ydi, bir tuvaletti. Ama biz bu tuvaleti kapatıp iptal edip buraya bir çamaşır odası yaptık. Aynı zamanda hem Çamaşır makinesi hem kurutma makinesini alabileceği bir mobilya tasarımı yaptık. Aynı zamanda bir ütü kısmı için, ütü için ve geri kalan eşyalar için bir alan yaptık. Raflarımız mevcut içeride aynı şekilde. Burada da banyomuz var. Banyomuz daha yapım aşamasında. Banyomuzda ise azur mavisiyle gri tonlarını kullandık. Daha hala projelerimiz yapım aşamasında. Mesela daha çanak lavabomuzu takmadık. Spotlarımız bir aplimiz var, daha takılmadı. Aynalarımız gelmedi. Duşakabin içinde ise bitmiş durumda şu anda. Sadece mazgalları takılacak. Aydınlatmaları tamam oldu. Burada da iki tane yatak odamız var tekrardan. 3+1 evimiz. Burada da yine duvarlarımızı boyadık. Elektrik anahtarları değişti, kapılar değişti. Parkelerimiz değişti. Aynı zamanda balkonumuzun korkulukları değişti, trabzanları değişti. Balkonumuzda tekrardan alçı sıva duvarları yenilenip temiz bir boya ile boyandı. Yan odamızda ise şu anda orası bir depo alanı olarak kullanıyoruz. Buranın da aynı şekilde parkeleri değişti, petekleri değişti, duvarları boyandı, tesisatları değişti. Aydınlatmalarımız değişti aynı zamanda. Şu an için burası bir depo olarak kullandığımız için malzemelerimiz ve atıklarımız burada birikiyor. Projenin sonuna doğru burayı da tekrardan bir temizleyip projemizi yavaş yavaş sonlandıracağız. Burada aynı zamanda balkonumuz da değişti. Aynı şekilde balkonun korkulukları ve balkonun duvarları da alçı sıva yapıp boyandı. Evimizde ikinci partimiz şu anda böyle devam etmekte. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.